Sektörün güvenilir, öncü ve yenilikçi firması olan Kıbrıs Development ile yine ilkleri imza atan Coldwellbanker Maximum ekibi bugün çok önemli bir proje lansmanı için bir araya geldi. Projemizin en önemli özelliği tarihi, çevresel ve engelsiz yaşamı destekleyen bir proje konseptine sahip olması. Çevre dostu bir proje olmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi 3500 tane yetişkin ağacın olduğu, hiçbir tane ağaç kesilmeden bu projenin gerçekleştirecek olmasıdır. Aynı zamanda Milos Park adını bulunduğu bölgedeki tarihi konseptten aldığı için içerisinde Milos Park'ın tarihi yel değirmenlerini canlandırması olacak. En önemli nedeni ise engelsiz yaşamı destekleyecek, tamamen engellileri düşünülerek tasarlanmış çok özel gayrimenkullerin yer aldığı bir proje olmasıdır.
Coldwellbanker Maximum bugüne kadar imza attığı tüm projelerde en iyi fiyatlarla, en iyi koşullarla müşterilerine hizmet vermiş bir şirketti. Bugün de bununla birlikte yine bu özelliğimizi pekiştirmiş olacağız. Bu projede unutmayalım ki farklı ve ayrıcalıklı birçok konsept bir araya geldi. Kıbrıs Development, Milos Park projesiyle 30. Yıl dönümünü kutlarken bir yandan adaya benzeri olmayan bir projenin tanıtımı için bizimle birlikte yola çıktı. Bu projede en önemli özellik çevreyi destekleyen, çevre dostu olan çok özel bir proje olması. Bir tane ağaç kesilmeden çok fazla ağacın, hatta yetişkin ağacın bulunduğu bir ortamda 3500 tane ağacın yer aldığı bir ortamda inşa ediliyor burası. Ve etrafında tarihi kültürel konseptlerin canlandırıldığı, tarihi Milos Park yel değirmenlerinin canlandırıldığı bir özellikte yapılıyor. Bunun dışında en önemli şey bugüne kadar hiç düşünülmemiş ama en fazla göz önünde bulundurulması gereken engellilerimizin de yer alacağı çok özel bir proje, engelsiz yaşamı destekleyen bir proje. İnsanlar çok rahat yolları, evleri içerisinde engelli olsa dahi çok rahat kullanabilecekleri bir şekilde konsepte dizayn edildi. O yüzden biz bu çok özel projenin bir parçası olmaktan büyük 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 mutluluk duyuyoruz. Gerçekten çok ayrıcalıklıyız. Biz Kıbrıs Development'a her şey için çok teşekkür ediyoruz. Sonsuz minnettarız. Ayrıca Coldwellbanker Maximum ekibi her zaman en iyisini yapar. Her zaman. <laughs>
Bugün için herkese teşekkür ederim. Müthiş bir projeye Coldwellbanker Maximum olarak imza atıyoruz. Biliyorum en az bir aydır bunun üzerinde çalışıyoruz. Ama çok güzel bir gece olmuş. Eminim ki gelen misafirlerimiz bu geceden memnun kalacaktırlar. Lansmana özel fiyatlara da ciddi bir ilgi olacağından hiç şüphem yok. Müthiş bir proje. Secret adı gibi yeşilliklerin arasında, doğanın arasında tüm sosyal donanımıyla Kıbrıs'ta aslında bir ilke imza atıyor. Yani daha önce pek yapılmamış, gerçekleşmemiş ve projenin en müthiş tarafı bir yıl içerisinde tüm sosyal donanımlarıyla hazır olması. Bu bizim için çok gurur verici. Secret proje bundan sonra hepimizin bileceği gibi, ezberleyeceği gibi müthiş bir proje. Secret adı gibi kendisini yakın bir zamanda ezberleyeceği sanırım. Çünkü öyle güzel bir yerde konumlanmış ki Nejat British School'un hemen yanında konumlanmış. Dağ tarafında, deniz ayaklarınızın altında, deniz manzaralı, büyük bir alanda 26 dönüm Arazi içerisinde. Yüzme havuzları, çocuk oyun parkı, yürüyüş yolları, koşu yolları, bir proje düşünün. İçerisinde köpeğinizi, tavuğunuzu, kedinizi barındırabileceğiniz özel evleri olmasını düşünün. Bu kadar güzel bir proje. Eminim bu projeden birçok müşterimiz müthiş memnuniyet duyacaktır. Biz de bu yönde ciddi çalışmalar yapacağız.
Coldwellbanker Maximum'un Kıbrıs Development ile gerçekleştirmiş olduğu Milos Park projesinin lansman gününde yine davetlilerimiz için özel bir sürpriz hazırlandı. Bu projeye yatırım yapan tüm müşterilerimiz özel bir çekiliş hakkına sahip olacak ve bu çekilişin sonunda da muhteşem spor Mercedes bir arabaya sahip olma şansını yakalayacak. En iyileri kim yapar?
Kıbrıs Development.
En iyileri kim satar?
Coldwellbanker Maximum.